Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kurabiye tarifi paylaşacağım. İçi yumuşacık, üzeri kıyır kıyır çok güzel kurabiyeler hazırlayacağım. İlk önce kabıma tereyağını ilave edeceğim. Ben elli gram margarin, yüz elli gram tereyağı kullandım. İsterseniz siz sadece margarin veya hepsini tereyağından da hazırlayabilirsiniz. iki yüz elli gram yağ kullandım. Daha sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı şeker, bir su bardağı yoğurt, üzerine iki adet yumurta ilave edeceğim. Şimdi ilk önce ilave ettiğim malzemeleri çırpıcıyla karıştıracağım. Mutlaka yağınızın yumuşak olsun. Yine söyleyeyim, isterseniz bir paketini, ben iki yüz elli gram yağ kullandım. yüz gramı margarin, yüz elli gramı tereyağı ilave ettim. İsterseniz siz hepsini margarine veya tereyağdan da hazırlayabilirsiniz. Şimdi güzelce karıştırdım. Üzerine biraz limon suyu ilave edeceğim. Şöyle limon büyük olduğu için biraz kestim. Yani toplamda üç dört yemek kaşığı ilave etmeniz yeterli veya isterseniz limonun özünün kabuğunu da rendeleyip ilave edebilirsiniz. üç dört yemek kaşığı limon suyu yeterli. Şimdi güzelce karıştıracağım. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı elma sirkesi ilave edeceğim. Sirkeyi de ilave etmemizin nedeni kurabiyelerimize biraz kıyır kıyır olması için. Ben elma sirkesi kullandım. Üzüm sirkesi de ilave edebilirsiniz. Şimdi ilave ettiğim malzemeleri karıştırdım. Üzerine ununu ilave edeceğim. Şimdi kabıma beş su bardağı üzerine un ilave ettim. Artı bir su bardağı yanıma un koydum. Gerekirse ilave edeceğim. Daha sonra üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Şimdi artık ilave ettiğim malzemeleri elimle yoğuracağım ununu. Elimle güzelce karıştıracağım. Hamurun kıvamı yumuşak, kulak memesi kıvamında olması gerekiyor. Ele yapışmaması gerekiyor. beş su bardağı un ilave etmiştim. Şimdi hamurun kıvamı henüz bayağı cıvık kıvamda. Bir su bardağı un tekrardan ilave edeceğim.
Ununu ilave ettikten sonra hızlıca hamuru toparlayın. İçerisinde yağ olduğu için elinizin ısısıyla da yağ ısındıkça un fazla gelecek. Yani ununu ilave edip hızlıca hamuru toparlayın. Biraz daha un ilave edeceğim. Yani yarım su bardağı un ilave etsem yeterli. Şöyle göstereyim. Yarım su bardağı daha da un ilave edeceğim. Artık yeterli. Yani ben toplamda altı su bardağı yarım un ilave ettim. Siz de mutlaka her zaman beş su bardağı un ilave edin. Hamurunuzu güzelce karıştırın. Eğer gerekirse ununu ilave edin. Un miktarı kullandığınız unun miktarı, unun kalitesine göre de, kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre de ve yoğurtun sululuğuna, katılığına göre de un miktarı değişebilir. Ben toplamda altı su bardağı un ilave ettim. Şimdi artık güzelce karıştıracağım. İyice unla beraber güzelce karışsın. Güzelce de karıştırdım. Kıvamı da gördüğünüz gibi yumuşak. Ancak ele yapışmayan kıvamda. Şimdi ise artık ben yarısını çikolatalı hazırlayacağım. Siz isterseniz damla çikolata da kullanabilirsiniz. Elimde bu şekilde yuvarlak şekilde bunlardan kullanacağım. Şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler kopartıp yuvarlayacağım. Şöyle elimle kenarlarına biraz bastırarak açacağım. İçerisine çikolata koyacağım. Biraz büyük oldukları için ben biraz kırdım. Siz isterseniz damla çikolata da ilave edebilirsiniz veya kahvaltılık sürülebilir çikolata da ilave edebilirsiniz veya sade de hazırlayabilirsiniz. Ve tekrardan aynı bu şekilde yuvarlayıp tepsimin içerisine ilave edeceğim. Tepsinin altını ben yağlamadım. Hamur yağlı olduğu için yağlamanıza gerek yok. İsterseniz yağlı kağıt da serebilirsiniz. Yine aynı şekilde biraz kopartacağım. Daha sonra orta kısmına çikolatasını ilave edip kapatıp yuvarlayıp tepsinin içerisine ilave edeceğim. Boyutu tamamen size kalmış. İsterseniz küçük veya daha büyük de hazırlayabilirsiniz. Ve mutlaka tepsinin içerisine ilave ederken biraz aralıklı dizin. Ham pişerken de kabaracak, birbiriyle yapışmaması için. Şimdi ben bir, bir kısmını bu şekilde bir tepsisini çikolatası, çikolatalı hazırlayacağım. Diğerini sade olarak hazırlayacağım.
İlk tepsi kurabiyem bu şekilde artık hazır. Çikolatalı olan hazırladım. Şimdi diğer kalan hamurumu da yuvarlayacağım. Aynı şekilde sade olarak hazırlayacağım. Sadece ilk tepsimi çikolata hazırladım. Şimdi bunu önceden ısıtılmış alt üst ayarda yüz seksen dereceli fırına koyacağım. Üzeri hafif renk almaya başlayınca fırından çıkartacağım. Şimdi diğerini hazırlayacağım. Sade olanı. Bunu ise üzerini şekere batıracağım. Eğer isterseniz sade olarak bu şekilde hepsini yuvarlayıp hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde yuvarladıktan sonra şekerin üzerine şekerin üzerine batırıp tepsinin içerisine ilave edeceğim. Veya isterseniz arkadaşlar yarısını kakaolu da hazırlayabilirsiniz. İstediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Ben bugün aynı hamurdan yarısı çikolatalı, yarısı da üzeri şekerli hazırladım. Tamamen tercih size kalmış. İstediğiniz gibi hazırlayıp yapabilirsiniz. Aynı bu şekilde yuvarlayıp boyutu da yine söylüyorum size kalmış. İster daha küçük, isterseniz biraz daha büyük de hazırlayabilirsiniz. Şimdi yine aynı şekilde bunu da hazırlayacağım. Şimdi bu tepsim de artık hazır. Şimdi diğer tepsim piştikten sonra bunu da yine aynı şekilde fırına koyacağım. Gördüğünüz gibi aynı hamurdan iki farklı şekilde kurabiye hazırladım. Sizlere daha sonra da farklı aynı hamurdan farklı şekillerde tariflerde paylaşacağım. Arkadaşlar tüm kurabiyelerim de artık hazır. Hepsi çok güzel oldu. İçi çikolatalı ve üzeri sadece şekerli, içi sade olan kurabiyelerim artık hazır. Şimdi ilk önce çikolatalı olanı sizlerle paylaşacağım. Üzeri kıyır kıyır, içi çikolatalı. Şimdi biraz beklediği için soğudu. Ancak sıcak sıcak içerisinde çikolatası o kadar güzel olmuştu ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kıyır kıyır ağızda dağılan, içi yumuşacık kurabiyelerim artık hazır. Şimdi sade olanı da sizlerle paylaşacağım. Üzerine ben şekere bulamıştım. Gördüğünüz gibi bu şekilde içi yumuşacık oldu. Dışı kıyır kıyır. İçinde limon suyu da ilave ettiğimiz için limon aroması çok güzel tat katacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ve bugünlük de benden bu kadar. Umarım sizler de evlerinizde dener beğenirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz like atıp ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.